Orta Doğu ve Asya kabileleri. Orta Doğu ve Asya coğrafyaları tarih boyunca birçok kabileye ev sahipliği yapmıştır. Özellikle Orta Asya'da göçebe Hunlar, Göktürkler ve Moğollar geniş imparatorluklar kurarak önemli bir etki bırakmıştır. Orta Doğu'da ise Araplar, Bedeviler ve diğer kabileler bölgenin kültürel zenginliğini oluşturmuştur. Günümüzde ise modern ulus devletlerin yükselmesi ve küresel değişim geleneksel kabile yapılarını önemli ölçüde etkilemiştir. Bedeviler. Bedeviler, Arabistan Yarımadası'nda yer alan çöl bölgelerinde tarih boyunca yaşamış göçebe kabileleri ifade eder. Bu kabileler, özellikle Suudi Arabistan, Yemen, Ürdün ve Irak gibi bölgelerde yaygın olarak bulunur. Bedeviler, geleneksel olarak kervan ticareti, hayvancılık ve çöl iklimine uygun tarım ile geçimlerini sağlamışlardır. Zamanla modernleşme ve şehirleşme, Bedevi yaşam tarzını etkilemiş, ancak birçok Bedevi topluluğu hala geleneksel kültürlerini ve yaşam tarzlarını sürdürmektedir. Kazaklar. Kazaklar, Orta Asya'nın geniş bozkırlarında tarih boyunca varlığını sürdüren göçebe bir Türk halkıdır. Özellikle Kazakistan, Kırgızistan ve Özbekistan gibi ülkelerde yoğun olarak yaşarlar. Geleneksel olarak atlı göçebe kültürüyle tanınırlar ve bozkırlarda hayvancılık ve avcılıkla geçimlerini sağlarlar. Kazaklar, renkli geleneksel kıyafetleri, müzikleri ve zengin efsanevi kültürleriyle dikkat çekerler. Sovyet döneminde yerleşik hayata geçmiş olsalar da hala kültürel değerlerini korumakta ve modern dünyayla entegre olmaktadırlar. Moğollar, sonsuz bozkırın hükümdarları. Moğollar, Orta Asya'nın geniş bozkırlarında tarih boyunca önemli bir etki bırakan Türk-Moğol soyundan gelen bir halktır. on üçüncü ve on dördüncü yüzyıllarda Cengizhan önderliğinde kurulan Moğol İmparatorluğu, dünya tarihindeki en büyük imparatorluklardan birini oluşturmuştur. Moğollar süratli savaşçıları, okçuluk yetenekleri ve göçebe yaşam tarzlarıyla bilinirler. İmparatorlukları kültürel etkileşim, ticaret ve bilgi transferine önemli katkılarda bulunmuştur. Günümüzde Moğolistan'da yaşayan Moğollar, geleneksel yaşam tarzlarını sürdürmekte ve kültürel miraslarını korumaktadır.
Türkler, cesur ruhlar, sonsuz kahramanlıklar. Türkler, Orta Asya'nın tarihi bozkırlarında köken bulan, geniş bir coğrafyaya yayılmış Türk dillerini konuşan bir etnik gruptur. Tarih boyunca çeşitli devletler kurmuş, özellikle Göktürk Kağanlığı ile başlayan dönemde siyasi birimler oluşturmuşlardır. Türkler, savaşçı ruhları, göçebe kültürleri ve sanatta elde ettikleri başarılarla tanınırlar. Selçuklu ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklar kurarak dünya tarihine damga vurmuşlardır. Günümüzde Türkler, modern ulus devletler içinde yaşayarak zengin kültürel miraslarını sürdürmekte ve global arenada etkili bir topluluk oluşturmaktadır.